Talihsiz bir yangında hayatını kaybeden Berkin Usta ileride ailece tanıdığımız insanlardı. Güzel bir katılımla oradaki soydaşlarımızın ne kadar fazla birlik beraber hem Gümülcine ve İskeçe müftülerimizle, seçilmiş müftülerimizle bir kez daha etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gerçekten kentsel dönüşüm ve deprem bizim en önemli önceliğimiz. Bunu ben defaatle hem seçimden önce, seçimden sonra da ifade ettim. Bütün Osmangazi'nin bir anda başlamanın belki mümkün olmadığını hem çok büyük bir alan hem de çarpık kentleşmenin, düzensiz yapılaşmanın belki de Türkiye'deki en kötü örneklerinden biri ilçemiz. Ve bu konuyla ilgili Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na üç defa gittim. Sağ olsun Bakan Bey her gidişimizde talimatı açtı, halledin dedi. Eylül, geldik Nisan, sekiz ay oldu, hala yol alamıyoruz. E, Soğukkuyu kentsel dönüşümüyle ilgili bütün maliklerle görüştük. Orada e, şerefiye farklarına kadar çıkarttık. Hangi mali ne alacağına kadar. Tam başlayacağız. Tak o arada beş mahallenin bütün planları iptal oldu. Soğukkuyu değil, Soğukkuyu, Hürriyet, Karaman, İstiklal hep ve Adalet Mahallesi'nin bütün planları iptal oldu. Hadi başla. Biz hala sözümüzün arkasındayız. Kentsel dönüşüm, deprem bu Bursa'nın ve aslında bütün Türkiye'nin en büyük sorunu. Ama maalesef hani davul bizde tokmak başkasında yürüyeceğiz. Kişisel ilişkilerimizi kullanıyoruz. Sağ olsunlar orada da hani hiçbir zaman bir sorun yaşamıyorum. Gidiyorum, randevu alıyorum, görüşüyorum da ama ne hikmetse bir çivi çakma aşamasına hala gelemedik. Bunu da buradan bilgilere sunalım. Biz Mayıs ayında, yani göreve geldikten bir ay sonra Hamitler'deki kreşin temelini attık. Ekim ayında açılışını yaptık. Şu anda seksen çocuğumuz belki de Bursa'nın değil Türkiye'nin en güzel kreşinde eğitim görüyor. Bunun yanında Hüdavendigar'daki kreş ikinci katta uygun olmayan şartlarda hizmet verilmeye çalışıyordu, hizmet denirse. Onu aldık aşağıya, tadilatını yaptık, bahçesini düzenledik, kapasitesini artırdık, yarım günden tam güne çıkarttık. Yine Yunuseli'nde temelini attık, yüz altmış öğrencilik, çocukluk. Kabası bitti, incesi de bitmek üzere.
Muhtemelen Haziran ayında onu da açarız. Yine Küplüpınar'da temelini attık. Onun da kabası bitti. İnce işleri başladı. Birkaç ay içerisinde onu da açılışını yaparız. Yine Küçük Balık'ta da temelini attık. O da devam ediyor. Yani biz söz verdiğimiz gibi kreşlerimizin temellerini attık. Açılışını yaptık. Allah izin verirse de Eylül ayı gibi en az beş yüz beş yüz elli çocuğumuzu Osmangazi'nin kreşlerinde eğitim veriyor olacağız. Yine güneş enerjisini söyledi. Dedik ya bu bürokrasi hep bize var. Uğraştı fen işlerimiz, başkan yardımcımız. Yer tespitlerini yaptık. İlgili uzmanları çağırdık. U E D A Ş'a başvurularımızı yaptık. Herhalde geçen haftalarda geldi cevabı red. Niye red? Arkadaş niye? Sebep ne? Biz burada gidelim. Hem Allah'ın verdiği bedava güneşi kullanalım. Hem kendi kullandığımız enerjiyi buradan tasarruf edelim. Burası bizim babamızın şirketi değil. Kamunun malı. Red. Şimdi tekrardan hadi bakalım başa alalım. yedi sekiz aydır uğraşıyoruz. İşte bu teknik değil. Hepimiz biliyoruz bu teknik olmadığını, çok iyi biliyoruz. Bu teknik değil, siyasi red. Ama öyle kabul edelim. Teknik kabul edelim. Ama herkes gerçeği biliyor. Nasıl kabul edersek edelim. Biz geldiğimizde ve gelmeden önce yaptırdığımız bütün anketlerde temizlik hizmetlerindeki şikayet oranı yüzde on yedi on sekizlerdeydi. Biz burada hem araçları yeniledik, hem oradaki personel müdürlerimiz yenilendi ve şu anda yüzde üçte dörtlere kadar da düştü. Orada e, geri dönüşümle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi bu Gazi Tarım A Ş'yi kurduk biliyorsunuz. Bu biraz önce bahsettim. Burada kompost gübre, özellikle yemek atıkları ve bu atıklardan üretecek gübreyle desteklemeyi yapacağız. Yani bir taraftan size hem ilacı satıyor, hem tohumu satıyor, hasta ediyor, kanser ediyor. Diğer taraftan da iyileştireceğim diye ilacı satıyor. Maalesef bununla ilgili yasa da çıktı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Ata tohumunu kullanmayı yasakladılar. Ama biz bunun bu topraklarda buğdayın ana vatanı olan Anadolu'da ata tohumlarının ne kadar önemli olduğunu bildiğimiz için yine Gazi Tarım'dan bunları üretip ücretsiz takaslarla yurttaşlarımıza, çiftçilerimize ulaştıracağız. Yine seçimde söylediğimiz bütün mahallelere deprem konteyneri, stok çadırlar. Bu deprem anında insanların yaşadık. Yani sizler de yaşamışsındır ama ben maalesef insanların donarak öldüğüne şahit oldum. Hava şartlarının, ben Elbistan'daydım, eksi yirmilere kadar ulaşması çok sayıda kurtarılabilecek vatandaşımızın maalesef kurtarılmasını sağlayamadı. Biz bununla ilgili AKOM, Afet Koordinasyon Merkezi planladık.
Yeri hazır. Bunda tabii maliyet yüksek olduğu için bir proje yaptık. Bu projeyi de bizim kardeş şehrimiz olan Almanlarla Hessen eyaletine gönderdik. Oradan onay bekliyoruz. Tabii yüzde yüzünü olmayabilir. Oradan alacağımız hibeyle ve diğer kendi katkılarımızla Ova'da tek katlı, içerisinde çadır üretimi olacak, konteyner üretimi olacak, deprem anında ilk yardıma dair ne varsa gerekiyorsa olacak, kuru gıda stoğu olacak ve bütün mahallelerimizde orada üreteceğimiz hem çadır hem konteynerla da konteyner, deprem konteynerleri yüz otuz altı mahallemize koyacağız. Ee, ama biz sık sık takip ediyoruz. Oradan gelecek bir hibeyle de bunu hızlandıracağız. Tekrar okumayalım diye. Kabul edenler, etmeyenler raporlar okunmuş oldu, kabul edilmiştir.